Bakalım sabahın köründe kimi bekliyorum. Tipim kaymış ya. Önce sen yorumunu sonra ben.
10 üzerinden 3 falan. Hiç güzel değildi.
10, 10.
Hiç güzel değildi. Hiç beğenmedim. TYD İskender'inki daha güzel. Ama kameranın temizliği.
<laughs> Kameram temiz de koruyucu.
Ama kameranın temizliği. Elinle değil işte.
Ben 10 veriyorum. 10.
Gençleştim.
Ay keşke beni yanına çırak olarak alsa ve ben orada çalışsam.
Bütün gün İskender yesem.
Böyle löp löp ısırarak <laughs> yemek istiyorum.
Tamam.
Çok güzeldi.
Utanıyorum bak ben utanıyorum.
Çok güzeldi. Çok şey kaybetmişiz bayramda gelip yemediğimiz için.
Utanıyorum ben.
Ama o tarihi yerde yemediğimiz için çok şanslıyız.
Boşuna kazıklanacak.
Hem ben çok beğendim. Aşağıya etiketleyeceğim.
Bandırırken mi? O bandırırken çekmiyor.
Dur.
Olmaz ya şimdi.
Çantamı koyacağım. Dur.
Atayım mı?
Dur dur. İşte şöyle
Ya dayanamıyordun az önce. Ağzının tadı gelsin dedi.
ağzımın tadı, konuyu değiştirmek istiyordum. <laughs> Tamam. Dur yanına doğru geleyim.
Batırıyorum.
Batır ya.
Bu kadar ya.
Ben o kadar beğeneceğimi düşünmüyorum bu arada. Ben sana çok sevmiyorum.
Aynen göreceğiz şimdi. Utandın mı?
Bir bak tadına, bir şey demeyeceğim.
Karamelinden al istersen.
Oha.
Çok mu iyi?
Şimdi bu arada ben tahin sevmem ama bu da çok güzel.
Daha tane sana. Daha güzel.
Bir şey diyeyim mi? Bu helva yiyormuşsun gibi değil. Bu fıstık. Fıstık yani. <laughs> Saf fıstık. Ama bu da çok iyi. Yani ben tarçın seviyorum ve bu da çok iyi. Yani çok iyi.